Abi hala burada mısınız? Çıkmadı mı Eşref abi daha? Allah Allah. Neyin muhabbeti bu saate kadar ya?
Yok koçum yok. Biz de bir şey anlamadık. Sana zahmet bir bakıversene. Eğer uzayacaksa bilelim yani.
Hayda. Selim neyin var oğlum? Lan bu ne? Eşref abi. Eşref abi. Ölmüş lan bu. Oğlum niye vurdun adamı durup dururken? Lan ne yapacağız şimdi? Dışarıda adamları kardeşi. Lan yiyeceğiz, öleceğiz oğlum şimdi. Yiğit'in haberi var mı? Yiğit aç şu telefonu Yiğit.
Emir'le Sibel ilişki yaşadı Yiğit.
Sibel mi?
Sibel'i seviyorum. İlk defa hayatımda ben birine bu kadar aşık oldum. İlk defa hayatımda kemiklerime kadar aşık oldum.
Sibel öyle birine bağlanabilecek bir kız değil.
Lan sen kızı ne kadar tanıyorsun da böyle atıp tutuyorsun ha? Ayrıca Sibel'e gidip de Yiğit'i bırak falan deme. Çünkü kızı ben bırakmıyorum, anladın mı?
Yaşam enerjim de o benim. Onu sırf uzaktan görüyor olmak bile bana ya sabır çektiriyordu. Bütün her şeye.
Abi aç şu telefonu ya. Ne yapıyorsun oğlum? Ya ne yapıyorsun? Ya bırak şu... Oğlum nasıl çıkacağız buradan? Lan nasıl çıkacağız buradan? Çıksak bu ceset ne olacak lan?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.